Sayın hocam isabetli teşhislerde bulunuyor. Ama hangi dini ölçü alarak bu değerlendirmeleri yapıyoruz? Ben farklı düşünüyorum. Eğer Kur'an bazlı bir İslami eğitim verilecek ise ben o insanların özgür olacağına, daha bir sosyal adaletçi olacağına, daha bir evrensel olacağına, daha bir hoşgörülü olacağına, inanmanın da inanmamanın da hayatın gerçekleri olduğu, yalnızca Yaradan'ın huzurunda sorgulanılacağı hakikatine ulaşılacağına inanıyorum. Yani bugün dini bir eğitim vermenin, Avrupa baz alınıyor, dini eğitim vermenin doğuracağı sakıncaların bilakis Kur'an merkezli bir eğitim sistemiyle bertaraf edilebileceğini, daha saygılı, daha özgür, daha karşı tarafı ötekileştirmeyen, Allah'ın en güzel kıvamda yarattığı varlıklar olarak değerlendirilecek bir neslin neşv-ü nema bulacağını inanıyorum. Tabiri ki mazur görün burada, yani İslam'ı eğer kaynaklarından öğrenirsek, iman etme özgürlüğü kadar inanmama özgürlüğü de vardır. İslam'ın evrensel nitelikli kurallarına göre yaşama özgürlüğünüz var olduğu kadar yaşamama özgürlüğünüz de vardır. Bunun örneği, bunu bizim tarihimizdir.
Peki hoca ne dedi de siz bu
Biz bu ülkede, şimdi hocam haklı, belki batıdaki bir diğer kardeşimizin de ifadesi, bir deniyor ki din şöyle, bir itirazım daha var. Benim anlayamadığım bir şey var. Bir adam sosyal adaletçi değil. Bir adam zina, eşcinsellik türü işlemlerin içinde duyarsız, ötekileştiren, hoşgörüden yoksun. Bu adam nasıl dindar olur? İslam'ın ölçülerine göre böyle bir dindarlık anlayışı yok. Ama siz birileri kendisini dindar olarak tanıtıyor diye ya da Allah'a iman eden insanları siz İslami anlamda dindar olarak algılıyorsunuz. Benim anlayamadığım nokta bu.
Hayır, şöyle bir şey yok mu hocam? Hani toplumun önünde dindar vasıflarıyla bilinen bir insan var. O adam bakıyoruz günah işliyor, hırsızlık yapıyor.
Evet. Efendim o sizin, bunun sebebi şu. Ben bu hayatın içindeyim.
O yanlış İslam diyeceksiniz.
Bana sevgili kardeşim, bana 12 bin tane soru geldi bir televizyon programı yaparken.
Ya, İslam.
Bu 12 bin soru içerisinde şunu anladım ki İslam adına bu ülkede hiçbir şey bilinmiyor. Bilinenler de geleneksel İslam adına İslam'ın özünün reddettiği uygulamalar.
Peki hocam bir
Zaten mesele, problem burada.
Eğitim sistemini Tasarlayan kişi işte dediğiniz gibi kişiler olacak.
Evet.
Yani,
Siz bir ideal melek gibi
Şimdi
evet.
Müslüman
bunu buraya
Hayır
düşünüyorsunuz.
soracağız.
efendim, bakınız, hayır böyle düşünmüyorum.
Gerçek dünyada yok ki onlar.
Ama eğer bu ölçüler içerisinde bir neslin yetişmesine katkı verirseniz bu insani erdemlerin daha bir kök salmasına vesile olursunuz.
Bir durun hocam şimdi. Ne diyorsunuz?
Kim verecek bu eğitimi? Ben katılıyorum. Kur'an dediğiniz gibidir.
Ha, orasını ayrıca alıp değerlendirelim.
Ama o dersleri kim verecek?
Bu konuya katkı sağlamak açısından
Konu kaçmadan.
Bir kaçmadan bir cümlede hocam şey yapsın.
Şimdi hocamız Kur'an bazlı
İşler Hanım, sizi mahsus sona bırakıyorum. Merak etmeyin.
bir eğitim dediğiniz zaman
Ayrımcılık diyorlar başka yerde ama ben burada.
Toparlayın diye.
sanki Kur'an çok net bir şey söylüyormuş gibi bir intiba verdiniz.
Evet, çok net şey söylüyor.
Öyle bir şey yok.
Anlamak istiyorsanız.
Kur'an'ı anlayışı, Kur'an'ın tefsirleri o kadar farklıdır ki bugün İslam bir şiddet dinidir diyenler var ve Kur'an'dan bir sürü ayet gösteriyorlar. İslam bir barış dinidir diyen, iddia edenler var.
Efendim,
Barışla ilgili bir sürü ayet gösteriyorlar. Dolayısıyla bu kapalı bir durumdur. Yani siz böyle Kur'an apacık bir şey söylüyor, işte çözüm, bu böyle bir şey yok yani.
hayır, hayır. Bakınız, doğrudur. Geleneğimizde bunlar var. Yani her anlayış kendisine Kur'an'dan bir referans alabilir. Ama bizim görevimiz artık tarihi dönemlerin kısmen baskıcı ve yöneltici olan ortamlarından daha bağımsız bir yapı içindeyiz. Biz daha özgürce, daha Kur'an'ın özüne, diline yaklaşmamız mümkündür. Şimdi bu keşke zamanımız olsa, imkanlarımız olsa örnekler üzerinden hareket etsek.
Peki. Recep Hoca'nın hakkına riayet edelim.
Evet, tecavüz etmeyelim.